Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar bahar temizliği ile ilgili aldığımız tekliflere bakacağız ve tabii ki kristalleri açacağız. Evet, bir miktar easy money yatırdık arkadaşlar. Daha önce de söylediğim gibi bu insanların hobisidir, kiminin lüksüdür, kimi için de normaldir diyelim. Ama öncesinde şöyle bir şey yapmak istiyorum. Artık biliyorsunuz hem yeni bir ünvan geliyor. Yani Paragon ünvanı geliyor ki çok önemli olacak arkadaşlar. Taht kırıcılar bile artık üvey evlat moduna gelecek. Yani oyuncuların bu durumda en az bir 3 tane R4 atması gerekiyor arkadaşlar. Prestiji 14.5 ve üzeri olan arkadaşlar mutlaka benimle irtibata geçsin. İsterseniz line'dan geçin, isterseniz de oyundan ekleyin. Line'dan olursa çok daha hızlı olur arkadaşlar ama oyundan da ekleyebilirsiniz. Prestiji 14.5 üzeri olan arkadaşlarla mutlaka irtibata geçmemiz lazım. Hatta mümkünse 15K olan arkadaşlarla irtibata geçmemiz lazım. Bir kımıl kımıllanma olabilir arkadaşlar. Böylelikle bunun da duyurusunu önden bir ufaktan yapmış olayım diyorum arkadaşlar. Bakalım neler almış Magi Mugi. Şöyle baktığınızda bir tane bu sepetten aldım arkadaşlar. Çok fazla T5'i var. Gerçekten de çok güzel T5'i vardı. O sebeple bir tane bundan aldım. Bu arada 6 yıldız parçamız da birazcık olmuş bu durumda. Onun dışında arkadaşlar ne almışız, ne almışız? Bunun hepsini aldım arkadaşlar. Çünkü T6 ve Alfa 3 veriyor. 4. R4'ü atıp 15.400 lira çıkartmak için prestiji bunları aldım. Aynı zamanda 4 tane de S5 kristali vermiş. Onun dışında arkadaşlar Alfa 3 ve T6 aldım. Bir de şunu aldım arkadaşlar. Bu da gerçekten çok güzel. Direkt R2 ve R3 atma taşları var. Daha önceden hangisi alınmalı hangisi alınmamalı tarzında bir video yapmıştım. İşte arkadaşlar R2 ve R3 taşları. Bunun içerisinde toplamda 7 tane T5. Ondan sonra cimada ne vardı? 7, 15 tane de S4 var arkadaşlar. Bir de 6 yıldız Nexus. Nexus çok önemli. Zaten Nexus'u açtım arkadaşlar. Dedim böyle bir yayın dışı açayım ne gelecek diye. Aslında fena gelmedi. Taş adamda Namor vardı. Ben Namor'u seçtim. Namor'u kopyaladım arkadaşlar. Falan filan Inter Milan. Şimdi kristallerimizi açalım. Bir de benim izolarım da azaldı arkadaşlar. Biliyorsunuz ben izoların azaldığı zaman tekrardan yukarı çıkartmak için yaptığım kristal stoklarını kullanıyorum. Şimdi şöyle bir bakalım. Hangi kristaller var elimizde? Ufak ufak açalım. Mesela şu şövalye beceri bağlantı kristali var. Bunlardan arkadaşlar şöyle baktığımızda buradaki vatandaşlardan 6 yıldız çıkma şansı varmış. Peki bende kimler yok? Şöyle bir bakalım. 6 yıldız babında bunlardan kimler yok? Şöyle yukarıdan başlayalım. Archangel var. Bishop var. Var herhalde. <laughs> Tam hatırlamıyorum. Belki olmayabilir. Kara Panter var. Karadul var. Kuru kafa olmayabilir. Kuru kafa. Gerçi 6 yıldız gelir mi o da bir muallak ama. Ondan sonra Dark Hawk, Doktor Doom var. Doktor Ahtapot, Doktor Voodoo, Dormammu, Emma yok bende. Groot'un 6 yıldızı var mı hatırlamıyorum.
Given Pool var, Hitman K var, Buz Adam yok. Iron Man'ler var, Joe Fixit var, King Groot. Kopya değildi galiba, tam hatırlamıyorum. <laughs> Longshot, Magneto, Köstebek, Sabah Yıldızı, Mysterio, Nick Fury, Omega Red, Punisher 2099, Kızıl Kafatası, Terrax falan filan diye devam ediyor arkadaşlar. Hadi bir ufaktan başlayalım bakalım açmaya. Oranlar arkadaşlar %3 şansla 6 yıldız geliyor. O %3 tam da beni bulacağı bir adamım arkadaşlar. Tam <laughs> aha ne kadar hızlı açtı böyle. Aa Nexus'muş. Aa çok enteresan. Direkt Nexus'muş. Şöyle baktığımızda tabii ki Joe Fixit. Aa çok enteresan lan, Nexus'muş bunlar. <laughs> Normal değilmiş. Gerçi Nexus olsa bize kolay kolay istediğimiz şey gelmez ama şöyle basalım bakalım arka arkaya ne gelecek. Buradan ne geldi? Taş olarak ne alalım? Kozmik alalım. İzo lazım olur bize kozmik olarak. Bir sonrakinde Kuru Kafa ve Hitman K var. 5 yıldız Hitman K'den yürüyelim. En azından işte 6 yıldız parçasıydı falandı filandı. Yine baktığımızda Dark Hulk ve Taskmaster var. Biz buradan teknoloji mi seçelim, beceri mi seçelim diye düşünüyorum. Beceri seçelim. Yakın zamanda bir beceri yükseltme yapabilirim. Void, Araf ve Sabah Yıldızı. Tabii ki Void arkadaşlar. <laughs> 5 yıldız çünkü. 6 yıldız yok. O işi unutuyoruz arkadaşlar. Magneto geldi. Mutant'tan basalım. Son 2 tane kaldı. Kuru kafadan yürüyelim. İzolar önemli ve sonuncusu mu? Yok. Bundan sonraki sonuncusu. Mystic ve sonuncu da geliyor arkadaşlar. Vision'ı uyandıralım bakalım. Yine 6 yıldız Tırtinger Mortinger arkadaşlar. O 4 yıldız cevher uyandırma. Hemen alıyorum. Hemen hemen. 6 yıldız geleydi iyiydi. Özellikle bende olmayan bir 6 yıldız ama hiçbir tane bile 6 yıldız <laughs> çıkmadı şansımıza. Yapacak çok bir şey yok. Neyse. Burayı da depolamış olduk. Şöyle 1900 parçada 6 yıldız parçası ve bir miktarda ISO yapıştırdık hacılar. Devam edelim. Devam edelim. Ondan sonra cima ne varmış başka bir bakalım şöyle. Evet, 36 tane gold pool kristalleri. Şans abidesi olan ben <laughs> akıyoruz. 10 tane. Ooo. Çok şükür sonunda bize de şans güldü arkadaş ya. Çok şükür ya. Sonunda güldü yemin ediyorum. <laughs> Neyse 5 yıldız 5 yıldız hacı, Allah bereket versin. Kim kaybetmiş de biz bulduk. Şimdi bir de 6 yıldızı gelse bak sen şenliğe o zaman. Lan sonunda biz de bulduk ya vallahi billahi. Ulan sen 5 yıldızına sevinirim ben. 1.2 M altın ve 1.5 milyon altın artı bir tane de gold pool yapıştırdık vatana millete. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Vay be, bugünleri de mi göreceğiydim be? Ben bugünleri de göreceğim miydim ya? Neyse. Şimdi acaba S5'leri açsam mı? Çünkü yedeklere düşme ihtimalleri var ama neyse. Hadi açalım bakalım. Neler geliyormuş acılar. Şöyle bismillah diyelim bakalım. Ne istiyorum, ne istiyorum ben de bilmiyorum arkadaşlar ne istediğimi ama olmayanlar da var. Sanıyorum bazılarını tüketmiştim. Onlardan da gelebilir. Yine bakarız. Yani gelsin, bir şekilde yükseltmelerimizi o yönde yapacağız. Beceri geçti, mistik geldi. Mistik S5. Allah bereket versin. Açalım hepsini direkt. 2 mistik, bir mutant, bir kozmik arkadaşlar. Yani şöyle bakalım yedeklere neler düşmüş. Düşen var mı? Sanıyorum kozmik yedekleri düşmüş olmalı. Evet, sadece kozmik yedekleri düşmüş. Güzel, Allah bereket versin. Şöyle hemen S5'lerin durumuna bakalım. 1 1 1 2 2 2 2. Kozmikler düşmüş ama kozmikler hayırlısı Allah'tan, çok da şey yapmamak lazım. Kullanırız. Kullanırız. Var eşyalarımız. Ondan sonracığıma devam edelim. Başka açılacak bir şey var mı? Bu tarafta. Şimdilik bu tarafta yok. Burada da arkadaşlar 6 yıldız şu anda açacağım bir şey yok. Şimdilik kalsın. Premiumlar var elimde. Bunları aslında izolar için açabilirim ki yayın dışı açayım. Bu biraz uzun sürer çünkü 400 tane falan var. Onu yayın dışı açarız büyük ihtimalle. Büyük üstad kristalleri var arkadaşlar. Büyük üstad kristalleri çünkü bunlar dediğim gibi izo için bana lazım. O premiumlar, 4 yıldızlar falan hep izo için kullanacağım. Burada bir 70 tane falan mı ne olacak galiba? Aynen 70 tane. 4 ve 5 yıldız ne kadar çok gelirse Allah bereket versin, o kadar iyi. Bir tane 4 yıldız gördüm. Gel bakalım. Gel bakalım. Oo, 4 ve 5 yıldız yan yana. Çok ponçik. Bir tane daha 4 yıldız var, Immortal Hulk. Güzel, buradan iyi izo çıkardık. Allah bereket versin. Bugünün ya yeni hero bile çıkardık arkadaş. Bir tane daha 4 yıldız. Immortal Abomination. Allah bereket versin. Bereketini görelim. Bir 4 daha açalım. Yine dörtlü çıkıyor. Allah bereket versin. Bir tane 4 yıldız kozmik gelmiş. Yani 24 tane izo. Arkadaşlar çok önemli. 3 yıldız arasında yani kainat farkı var diyebilirim. Şuradan baktığımızda bu sefer Karavana Spor. Karavana Spor.
Immortal gene. Ne kadar çok seviyor lan beni. <laughs> R3 mü atsak? Ne yapsak 6 yıldızını? Bilmiyorum ki. Belki de biliyorum. <laughs> Ve acılar. Ve acılar. Son partide açıyorum. Son part full bir ponçiklik yaparak diyecektim ki son sahnede masakra gelmiş. Biraz daha izo aldık. Allah bereket versin. Başka bir açılış var mı hatırlamıyorum. Yine şöyle bir göz gezdirelim. Açılması gereken sağda solda tenhalarda böyle kalmış bir arkadaşımız var mı? Şövalye movalye falan yok. Burası da temizlendi. Vatanı millete hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Allah utandırmasın diyelim. Dediğim gibi 14.5 ve üzeri prestijli olan arkadaşlar, hatta bu Paragon'a gidecek olan arkadaşlar benimle mutlaka irtibata geçsin arkadaşlar diyorum. Siz subliminali aldınız hepiniz. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.